Neden hala çıkmadı? Neden kimse bizimle ilgilenmiyor? Hiçbir şey söylemiyorlar ya. Ya niye ben bu iğrenç kıyafetteyim bir kere? Sen niye? Peki babam böyle güzel pasta yapmayı nereden öğrendi?
Pasta mı? Pasta mı? Allah Allah. Gitti kızın devreler yandı. Yandı.
Kızım evladım. Gel sen şöyle otur, biraz sakinleş. Otur, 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 otur. Merak etme, merak etme, iyileşecek Mecnun. Hiçbir şey olmayacak.
Hocam iyileşecek diyorsunuz da kurşun yarası bu. Kolay değil. Erdal abi senin en güzel halin hangisi biliyor musun? Susmuş hali.
Erdal abi, senin ağzın çeksin inşallah. Ağzın çeksin, aa böyle, böyle çeksin, böyle kalsın abi.
Hayır. Allah Allah. Kıyafetin pek güzel olmuş. Allah tamamını erdirsin. Daha çok bekleriz.
Hanımefendi nasıl durumu? Durumu nasıl?
Vurdu bugün bir oğlumuz oldu.
Ah canım benim. Canım. Ah, güzelliğine bak. Pakize şunun güzelliğine bak. Bak aynı saçları benim. Aynı benim saçlarım. Ali Nazik.
İskender. Sen kimden peydahladın bu çocuğu İskender?
Çocuğun yanında peydahlama meydahlama ne biçim konuşuyorsun? Hakikaten ya. Al bunu ya. Bizim olan biraz daha büyük olacaktı ya. Vuruldu benim oğlum, vuruldu ya. Nerede ya? Nereye verdin?
Normalde ne işiniz var o zaman beyefendi? Ameliyathane üst katta.
Ha? Koş koş. Yürü.
İskender, bana bak, çocuk senden değil mi?
Saçmalama, canımı sıkma benim. Hadi.
Ah, Erdal ne oluyor Erdal?
Erdal.
Anlat. Yok bunlarda bir şey yok. Durumlar gayet iyi. Sözleşmeleri aldık hepsi elimizde.
Abi,
Al. Şuraya bir git Allah aşkına.
Yavuz ne oluyor?
Koyun can derdinde, kasap et derdinde. Bir şey yok, bir şey yok.
Anlat anlat.
Mecnun vuruldu ama çok bir şey yok içeride doktor şimdi çıkınca bizi rahatlatır o.
Yavuz, kadın kıyafeti mi giydin sen?
Abi olaya odaklansak. Orayı düşünmesek çok fazla. Ben de muzdaribim bu konudan. Ben size olayları anlatayım. Mecnun nasıl vurulduysa o adam tarafından vuruldu. Polisler geldi. Adamı götürdü. Biz de ambulansla buraya geldik.
Polislerle beraber mi geldi abi?
Yok be yenge, en az yarım saat sonra geldi.
Ya Yavuz sen düğüne girebilmek için mi kadın kıyafeti giydin?
Ha.
Ya bu çok salakça bir şey değil mi? Komik bir şey de bu, kaldı mı böyle bir şey? Ne bu yani?
İşe yaradı abi. Sen niye oraya takıldın o kadar bu kadınlığa yani?
Ya ama ben dikkatimi toplayıp dinleyemiyorum artık şey. Git üstünü değiştir.
Ne?
Çık, çık.
Benim de arkadaşım o.
Yürü çık, çık.
Gel.
Vallahi çık.
Hadi, hadi.
Artık yeter, tamam yeter. Bu kadar yeter artık.
Aa.
Hadi yeter. Suyunu çıkarmayalım ama tamam hadi artık.
İskender, doktor, doktor.
Şu nedir?
Nasıl durumu, iyi mi yani? İyileşecek mi oğlum?
Lütfen sakin olun, sakin olun, sakin olun lütfen. Maalesef hastayı kaybettik.
Ay!
Ya Rabbi!
Ben böyle bir tepki beklemiyordum ya. Şimdi ben size oğlunuz gayet iyi, durumu çok iyi desem. Zaten ben de doktor değilim. Hasta bakıcıyım desem. Tutamadım kendimi, bir şaka yapayım dedim desem. Beni döver misiniz?
Senin ağzını burnunu kırarım. Ama senin ağzını burnunu kırarım.
Bir saniye, bir saniye. Müsaade eder misiniz?
Ne bu ya? Manyak mısın sen? Ne biçim şaka? Allah Allah!
Benim mi?
Mecnun Çınar'ın yakınları siz misiniz?
Ben babasıyım.
Annesiyim ben.
Halasıyım ben.
Annesi. Ya ben tanıdınız mı? Doktorsunuz değil mi siz? Siz doktor musunuz?
Ne demek istiyorsunuz hanımefendi? Bir de diploma göstereyim isterseniz.
Vallahi aslında çok iyi olur ha.
Kusura bakmayın doktor efendi oğlum. Yani biz biraz epeydir bekliyoruz da heyecanlıyız yani sinirlerimiz. Kusura bakmayın.
Hastamızın durumu iyi. Hayati tehlikesi de yok. Ancak buraya getirilirken oldukça fazla kan kaybetmiş. Onun için kendisine biraz kan vermemiz gerekiyor.
Verin,
Problem değil, problem değil çünkü bizim oğlanın kan grubu 0, RH negatif. Yani genel alıcı. Hangimiz versek olur? Ben vereyim mi? Ben vereyim.
Yanlışım var İskender. Sıfır genel alıcı değil, vericidir.
Yok, verici olan sıfır değil, AB'dir.
Genel verici AB. AB olur.
Yapma İskender. AB alıcıdır, verici değil.
AB ne zaman alıcı oldu? AB almaz. AB hiçbir zaman almaz.
Olur mu öyle şey? Müzakereler sürer, devam.
Sonunda alacak, ne yapacak? Alacak
Alsa bile bir şey fark etmez. Çünkü AB'ye giren ülkeler ekonomi...
Ya? Ha? Bırakın geyiği, hastane burası, kahvehane değil.
0 RH negatif genel vericidir.
Buyurun.
Bütün gruplara verir, ancak kendi grubundan alır.
Bak dediğim gibi. Söylediğim gibi.
Ya dede ya. Ya ben veremiyorum.
Ya ben veremiyorum, benimki de olmuyor.
Ben vereceğim. Hacı, bak benim babam sıfır RH negatif. Onun babası sıfır RH negatif. Benim en büyük dedem de sıfır RH negatif. Bütün bizim bu negatifliğimiz hep bu aileden geliyor. O yüzden negatif bir insanım ben. Sen benden hiç çekinme. Benim kanıma lap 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 doldur. Ver kardeşim.
Pekala. O zaman sizi şöyle kan alma odasına alalım. Buyurun. Buyurun geçin.
İskender abi.
Erdal ne yapıyorsun? Erdal ne yapıyorsun? Gel gel.
Yapma çocuk.
Hacı ben hazırım. Benden kanımı al, lap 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 Mecnun kardeşime bütün kanım feda olsun benim.
Hemşire hanım başlayalım.
Abo! Oo yuh yuh dur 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 ama sen o iğne demediniz. İğneden hiç bahsetmedik. Hiç iğne demediydin.
Kan vereceksin ya.
E tamam kan vereceğim ama bak kan vereceğim dedin. Aşı olacaksın demedim ki.
Ya aşı olmayacaksın arkadaşım. Kan almak için iğneyle damar yolunu açacağız. Başka nasıl vereceksin kanı?
Ya onu da bana... Ama ya, Hacı abla ne olur bak. Onu da bana mı soruyorsun sen nasıl vereceksin kan yolunu iğne aldıysan? Sen o kadar yıl okul okudun, iğnesiz kan alınca nasıl olduğunu bilmiyor musun? Vallahi teessüf ederim hiç yakıştıramadım sana hacı. Hacı zaten ben çok korkuyorum. Vallahi, vallahi yemin ediyorum. Bayılır kalırsam acıtmaz değil mi? Çok acıtmaz, acıtmaz desene bir kere.
Yok, yok, yok. Yok tamam. Acıtmaz, acıtmaz.
Bak hop hop iğneye baktı canımı yaktı. Hop altın bu kuş geldik ay ay.